Ülkemizin dört bir yanında çıkan yangınların ardından sosyal medyada kullanılmaya başlanan Help Turkey etiketi kullanıcıları ikiye böldü. Uluslararası anlamda dünya ülkelerini Türkiye'deki yangınlar konusunda yardım etmeye çağıran kampanya, kısa zamanda büyüyerek ünlüler de dahil olmak üzere pek çok kullanıcının desteğini aldı. Ancak bir grup kullanıcı bu paylaşımlardan memnun kalmayarak tepkisini gösterdi. Sosyal medyayı ikiye böldü. Şehrazat ve Nilgün Belgün gibi ünlü sanatçılar, bu etiketin Türkiye'yi aciz gösterdiğini ifade ederek bu gönderileri kesinlikle paylaşmayacaklarını açıkladılar. Hatta Şehrazat ve Ferah Zeynep Abdullah'ın bu konudaki tartışması sosyal medyada da gündem oldu. Nilüfer de paylaşımlara tepki gösterdi. Ünlü şarkıcı Nilüfer de kişisel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada benim içime sinmedi, paylaşmadım. Türkiye'nin dünyaya karşı böylesine aciz durumda görünmesi milli duygularımı yaralıyor. Benim içime sinmedi ve paylaşmadım. Bunu yapacaksa diplomatik yollarla devlet yapmalıdır dedi. Milletçe hepimizin içi acıyor açıklamalarına devam eden Nilüfer, milletçe hepimizin içi yanıyor. Bu vatan hepimizin, burada doğdum, burada öleceğim, gidecek başka bir yerim de yok. Hepimiz çaresizlikler içinde paylaşımlar yaptı. Dünyaya haykırılan bu yardım çığlıklarından bir sonuç çıktı mı? Ben bilmiyorum. Bilen varsa yazsın lütfen. Bu çaresizlik çok canımı yakıyor. Hükümetin diplomatik ilişkilerini kullanarak yardım talep etmesinin daha doğru ve karşılık göreceğini düşünüyorum. Ama sanıyorum artık çok geç. Milletçe çok üzgünüz. Geçmiş olsun ifadelerine yer verdi. Kaynak bağlantısı, haberler.com blogtest.